Salih Tuna, ödleri patlıyor. Pandeminin ilk haftasından itibaren muhalif güruh sokağa çıkma yasağı ilan edilsin diye tutturmuştu. Bir de hükümet para bassın dağıtsın talebinde bulunmuşlardı. Vaka sayısı artınca da hepten coşmuşlardı. Ölü sayısı açıklanmıyor diyeninden tutun da ölüler bilinmeyen yerlerde açılan toplu mezarlıklara gömülüyor diyenine kadar gırla gitti. İşin garibi aynı ağızlardan hükümet I M F'den yardım almak için ölü sayısının artmasını istiyor lakırdıları da sudur etti. İçlerinde en sevimlisi C H P eski milletvekili Barış Yarkadaş'tı. Geliştirdiği bilimsel bir yönteme göre test sayısını dört yüz kırk dört ile çarpıp vaka sayısına kolaylıkla ulaşmak mümkündü. Ne ki sevimli dostumuz bir canlı yayında talihsizlik yaşamış, kırk milyon enfekte yurttaşımız olduğu sınavını kanıtlamak için dört yüz kırk dört ile çarpacak test sayısı bulamamıştı. Bir başka C H P milletvekili de Türkiye'nin İngiltere'den A B D'ye kadar sağlık malzemesi yardımında bulunduğu bir dönemde Uganda bile Türkiye'den iyi deyiverdi. Pandemiden umdukları randımanı alamayınca tüm yurtta sokağa çıkma yasağı ilan edilsin yeter artık söylemini tekrar terennüm etmeye başladılar. Haftalar boyu fasılasız sokağa çıkma yasağı uygulanacak. Türkiye adeta kontak kapatacak. En temel ihtiyaç maddelerinde sıkıntı yaşayacak. Memurunun maaşını bile ödeyemeyecek, nihayetinde I M F kapılarında diz çökecekti. Böylece sosyete faikte otel odalarında I M F ile gizli gizli görüşmek zorunda kalmayacaktı. Hülasa Türkiye teslim olacak, bunlar da iktidar olacaktı. Lakin bekledikleri olmadığı gibi Türkiye pandemi koşullarında vatandaşına para dağıttı. Hiçbir gıda maddesinin de yokluğunu yaşatmadı. Muhalif güruhun önerdiği gibi parada basılmadı. Şayet basılsaydı bir çuval parayla bir ekmek alabiliyoruz diye duyar kasacaklar, kışında ısınmak için para yakıyoruz diyeceklerdi. Türkiye iki bin yirmi ikinci çeyrek büyüme verilerine göre yüzde dokuz nokta dokuz daralınca anında yaygara kopardılar. Sanki sokağa çıkma yasağı ilan edilsin diyen bunlar değilmiş gibi. Kaldı ki pandemi koşullarında Euro bölgesinde yüzde on beş, Fransa'da yüzde on dokuz, İtalya'da yüzde on yedi nokta üç, Almanya'da yüzde on bir nokta yedi, İspanya'da yüzde yirmi iki nokta bir, İngiltere'de yüzde yirmi bir nokta yedi daralma yaşandı. Yani Türkiye'nin iki bin yirmi yılı ikinci çeyrek büyüme verisi bu ülkelere kıyasla çok daha iyi. Amerika Birleşik Devletleri mi? Euro bölgesinden neredeyse iki kat daha felaket durumda. Madem öyle dolar neden yükseliyor diyorlar. Cevabı basit. AK Parti İkinci Dünya Savaşı'nı kaybettiği için A B D doları rezerv para oldu. Dolar basmanın maliyeti sadece kağıttan ibaret zaten. Bu sefer de ama Almanya'da İkinci Dünya Savaşı'nı kaybetti diyeceklerdir. Cevap yine basit.
Almanya kırk beşten beri sabah akşam çalıştı ama Erdoğan, AK Parti ve özellikle de Berat Albayrak bin dokuz yüz kırk beşten beri yatıyor. Evet şaka ama bu seviye başka cevabı da hak etmiyor. Yerli otomobile bile direnç gösteren bu kafanın Almanya'yı misal vermesi gerçekten de trajikomik. Bu kafanın vaktiyle de rahmetli Erbakan'a sırf ağır sanayi hamlesi yüzünden yapmadığı kepazelik kalmamıştı. Her fırsatta eleştirdikleri Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın Enerji Bakanlığı döneminde yaptığı yatırımlar sonucunda Karadeniz'de üç yüz yirmi milyar metreküp doğalgaz bulununca malumunuz karalar bağladılar. Eyvahlar olsun, Japonya olmayı hayal ederken Suudi Arabistan olacağız yollu feryat ettiler. Bu feryadı duyan kredi derecelendirme kuruluşları da Türkiye'nin Suudi Arabistan olmasına müsaade etmeyeceklerini kredi notunu düşürerek ortaya koydu. Haliyle dolar da yükseldi. Bu arada ekonomik operasyonun masal olduğuna bizi inandırmaya çalışan Kemal Derviş'in bilumum dervişleri de hepten masal oldu. Muhalif güruhun Doğu Akdeniz'de petrol yatakları bulunacak diye ödleri patlıyor. Oysa en temel yurttaşlık bilgisidir. Bu vatan iktidarıyla, muhalefetiyle hepimizin. Salih Tuna.